Ha, bugün de bir kahramanlık falan mı yapsak acaba? Çok sıkılıyorum ya. Maceradan var ya, maceradan hiçbir zaman sıkılmam. Hep böyle birileriyle savaşmak istiyorum. Canavarları alt etmek istiyorum. En güçlü ben olmak istiyorum ya. Eğer sizler de benim en güçlü olmamı istiyorsanız şu anda video like atın ve aşağıdan kanala abone olun, tamam mı? Yorumlara 3 yazarsanız en güçlü ben olacağım. Bakalım ya, dışarıda günlük güneşlik kimse yok. Çocuklar da nerede acaba? Onlar da gözükmüyor. Çocuklar da yok ya. Neredesiniz ya? Of, hiçbir şey yok. Çok sıkıcı bir gün.
Kaçın! İmdat imdat imdat!
Kum yardım et.
Ne oldu size çocuklar?
Yaratıklar gene bastı fıldır fıldır.
Fıldır fıldır mı? Neredeler? Çabuk götürün beni. Onlarla savaşalım hemen.
Götürmem ben götürmem, Pudi götürsün.
Bir tane şu evin içinde var, bir de veterineri basmışlar.
Tamam, önce bu evdekileri halledelim. Gelin çocuklar ya, sonra veterinere gideriz.
Kum sen önden git.
Al bakalım sana zombicik, al bakalım.
Aa, ne oluyor ne oluyor?
Bu benim özel yeteneğim, kılıcımın özelliği ya. Beni göremesinler diye sis atıyorum işte.
Aa, duman.
<laughs> Her yer duman oldu.
<laughs> Duman kafa duman kafa.
<laughs>
Çocuklar buradakileri hallettim, çabuk yürüyün hadi. Neredeydi başka?
Ama başım dönüyor.
Ya bu sizi etki etmiyor. Bu sizi etki etmiyor. Yalancı Roni.
Of ya of ya, iki ilgi bekledik.
Ya hayır hayır, ilgi falan yok. Veteriner mi demiştiniz?
Evet, vetoya gitmişler.
Çabuk koşun veterinere ya. Veterinerde birisi var mıydı biliyor musunuz?
En son buz orada yatıyordu.
Buz mu? Buz yok ki ya. Buz köye gitti, hatırlamıyor musunuz?
Ha, salladım zaten.
Sen var ya bir şeyler beceriyorsun ama. Oo, gördünüz mü kalkanın gücünü?
Kum bütün köyü kurtaracaksın seni şaşkın.
Ya kurtaracağım tabii ki ya. Ben bu köyde yaşıyorsam tabii ki bunu yapmak zorundayım.
Of var ya, köyü yine kurtardım ya, herkesi dövdüm.
Sen mi dövdün?
Tabii her zamanki gibi.
Ya yalan söyleme, yalan söyleme.
Bütün köy biliyor zaten benim herkesi patakladığımı.
Tabii ki tabii ki, çakma kral seni ya. Pudi pudi koş, başkana bildir bu durumu. Köyü kurtardığımızı söyle.
Tamam ben söylüyorum. Teşekkürler Kum, sen olmasan ne yapardık?
Ne demek ya?
Bu kaplumbağa var ya, oraya gidene kadar cümbüş cümbüş olur burada.
Harbiden çok yavaş hareket ediyor ya Roni, ama nasıl yeni kalkanım, bak sana da göstereyim mi?
Aa, bakayım mı o neymiş öyle ya?
Bak bak özel... Aa, ne yapıyorsun be?
Arkamdan konuşuyorsunuz, duyuyorum bak. Atarım mızrak Roni.
Ya kimsenin arkandan konuşacak ya, bak işine hadi hadi.
Bak Roni Roni hazırlan, tamam gösteriyorum kalkanımın gücünü.
Tamam göster ne işe yarayabilir ki en fazla.
Aa, gördün mü?
Aa, ne yaptın bana?
Ses dalgası yolluyorum, ittiriyorum bak.
Aa, bana bak delirtme beni, ne yapıyorsun sen?
Deli bir şey oldum bak, hançerim de çok güzel duruyor elimde.
Aa, ver bir bakayım ne işe yarıyormuş.
Hançeri mi?
İkisini de.
Hançeri veririm sadece, al.
Aa, bu neymiş böyle? Hua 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 hua.
Sakın sis atma, tamam mı? Bak önümüzü göremeyiz.
Atarım, istediğimi atarım.
Bana vurabileceğini mi sanıyorsun sen ya?
Aa, vururum tabii ki. Aa, ne yaptın?
Hayır hayır, vuramazsın işte. Pudi geldi.
Susun susun, çok önemli. Kum başkan acil seni çağırıyor ama çok acil.
Hançerimi kılıcımı ver, çabuk yanına gitmem lazım.
Aa, hangi kılıcı ya?
Ya hançerimi ver ya. <laughs> Oo.
Yok ki benim hançerim, ne diyorsun ya Kum?
Ya tamam tamam, hadi yürüyün ya. Başkana doğru gitmemiz lazım. Başkan neredeydi Pudi?
Polis binasında nerede olacak tabii ki de. Korumalar o polis binasında, koş.
Tamam koştum koştum koştum.
Üst katta sanırım ya. Başkanım merhaba başkanım.
Merhaba.
Bizi çağırmışsınız başkanım, geldik.
Evet, ben çağırdım.
Teşekkürler başkanım. Neydi acaba söylemek istediğiniz şey?
Ve köyü kurtardığınız için sizi tebrik ederim. Köyü kurtardınız.
Teşekkürler başkanım. Evet, biz ekip olarak yaptık. Roni ve Pudi olmasaydı bunu başaramazdık.
Benden size bir hediye var çocuklar. İşte bu sana kum.
Bu nedir başkanım?
Başkanım ona değil bana verin, ben herkesi dövdüm.
Sen sus bakalım Roni. Tebrik ederim seni kum ve artık bu köyde süper güçleri olan birisin.
Aa,
Kumun kalbi yazıyor. Yoksa bu süper güçler veren bir kalp mi?
Evet, doğru bildin.
Teşekkür ederim başkanım. Buna layık gördüğünüz için teşekkür ederim.
Önemli değil ama onu saklaman lazım. Tamam mı? Kimsenin eline geçmesin.
Tamam başkanım, çok dikkat edeceğim. Saklayacağım. Yanımda taşımam gerekmiyor değil mi? Evde saklasam da olur.
Aynen öyle.
Teşekkürler başkanım. Çıkalım mı biz?
Evet, çıkın.
Tamam, teşekkür ederim. Yürüyün çocuklar, yürüyün ya.
Başkanım var ya, onu kuma vermekle çok iyi ettiniz. Bütün köyü o kurtardı çünkü Roni yalan söylüyor.
Evet evet.
Tamam Pudi, hadi yürü ya.
Hadi bye.
Aha, çocuklar gelin ya. Bu kalp ne işe yarıyor acaba? Çok merak ediyorum.
hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir işe yaramıyor mu? Bekle bakalım, yerleştireceğim işte kendi sırtıma.
Bakayım bir ne işe yarıyor ona göre.
Tamam, bekle bekle.
Kum sen demir adam mısın? Iron Man misin? Sırtına nasıl yapıştıracaksın? Bantlayalım istersen.
Ha, o zaman yemeye çalışayım, bakayım yiyeyim ne olacak?
<laughs>
Aa, hiçbir şey olmadı.
Delirdin mi sen? O metalden mi kalbi eriyecek gidecek şimdi.
Hayır bak sırtımda görüyor musunuz? Sırtım yapıştı işte, bekleyin ya, biraz bekleyelim. Ya çocuklar tamam bir şey diyeceğim ama elime bir dövme çıktı benim.
Roni buraya gel, kolunda bir şey çıktı bunun.
Ya yürü gidin, sizle mi uğraşacağım, patates topluyorum.
Ya Roni bir bak elime bak, bir şey çıktı elimde.
Aa, o ne ya? Dövme mi yaptın?
Hayır dövme yaptırmadım, kalbi yiyince öyle oldu.
Bakayım bir ne varmış orada, ne yazıyor? Abone olun yazıyor.
Abone olun mu?
<laughs>
Hemen abone olun lütfen, abone olun hadi ya. Gücümü kullanmaya çalışayım mı biraz ama size zarar verebilirim belki.
Ne gücü ne gücü.
Hemen bakıyoruz bakalım.
Oo,
Aa çocuklar.
Aa, ne oluyor?
bunlar ne be?
Ne oluyor? Ne oluyor? Delirdi bu. Etkinlikler hiç etik değil.
Çocuklar ne yaptım ben az önce öyle?
Arigato gozaimasu, kaçın.
Başka ne gücüm var?
Aa, ne diyor bu? Ne diyor? Japonca öğrendi, delirdi.
Pudi orada dur bakayım, sana bir şey fırlatacağım.
Aa, bana bir şey fırlatma bak, çantamı taktım ben, sırtımı döneceğim.
Tamam sana fırlatıyorum o zaman.
Aa, kırmızı. Canım acımadı ki.
Canın acımadı mı? Nasıl hiç acımadı mı? Şuna bak neler fırlatıyorum böyle.
Aa, bir daha at, bir daha, bir daha, bir daha yap. Çok güzel bu. Aa, tamam şimdi etkisi geldi ya.
Aa, bakın baloncukları yakalıyorum.
Yakala yakala, tamam çocuklar, bugünkü mesaimiz bitti. Umarım yarın daha zorlu rakiplerle karşılaşırız ya. Çok güçlü oldum çünkü.
Bana niye bir şeyler vermedi? Ben de düşüneceğim. O başkanı döveceğim.
Ya sakin ol sakin ol, delirme. Ben eve gidiyorum şimdi, görüşürüz. Tamamdır, eve geldik ya. Kalbimi de buraya sakladım işte. Bunu da kimse bulamaz. Burada gizli sonuçta. Ben bu kalbi yedikten sonra bu ok ve bu kılıçlar da geldi. Bunlar da çok güçlü gözüküyor ya. Neyse şimdi çocuklar gelir, belki görev vardır bugün yine ama bilmiyorum, emin değilim.
Ya madem süper kahraman oldum, ben de o zaman süper kahraman kıyafetlerimi giyerim. Çocuklar çok sevecek bu halimi.
Kum kum ya çabuk gel.
Ya ne oldu ne oldu?
Öncelikle bu var ya hiçbir şey yaramıyor ve ikincisine mutant iskeletler bastı köyü.
Mutant iskeletler mi? Daha mı büyükler?
Hem de dev gibi huba hubalar. Ayrıca bu üstündekiler de ne?
<laughs> Pazardan almış Roni.
<laughs>
Ya ne pazarı ya, süper kahraman oldum işte o yüzden.
<laughs>
Var ya.
O zaman ok atacağım, ok atacağım. Ay çalışıyor Roni, bak ok içinden geçti.
Sen kendini Süpermen mi sanıyorsun? Süper çocuk.
Ya ben süper kumum, süper kumum, hadi yürüyün gidelim.
Var sen var ya süper hiçbir şeysin.
Tamam hadi yürüyün ya, hadi yürüyün ya. Ha, yürüyün çocuklar, hadi gidelim ya. Nerede bu? Yalan mı söylüyorsunuz yoksa?
Ben yalan söylemem, sensin yalancı kafa.
Aa gördüm gördüm, buradalar işte. Bakın ok fırlatacağım. Okuma baksanıza benim.
Bakayım o ne ya?
Ben bak ben de atıyorum, görüyor musun? Bizim elimiz de boş değil yani.
Ama benim yaylarım büyülü.
Kum. Büyülü ok atıyorsun sen.
Evet görmüyor musun ya? Yayım bile büyülü, böyle gerçekte yokmuş gibi.
Peşimdeler peşimde.
Tamam ben onlara saldırıyorum.
Gece gündüz. Öldür hepsini kum, bak zombi de var.
Al o zaman, al o zaman, zombiye de saldırırım.
Aa, gene toz duman oldu, duman altı.
Aa,
Ya olur işte, ne yapayım, saldırıyorum ya.
Kum ben de saldırayım mı tahta kılıcımla?
Ya lütfen saldırı, bunlar biraz güçlü gibi ya. Bana saldırmıyorlar ama hasarım yetmiyor.
Roni okulu sen nereden buldun? Senden çalmış kum.
yerden buldum, kılıç fırlatıyordu, ben de yerden çaldım.
Ya bir şey olmaz ya. Bunu boş verelim ya, iskeleti saldıralım. O uzaktan saldırıyor bize.
Aa, başım dönüyor yine galiba.
Siste kayboldum. Abarttın yine ya, sen abarttın yine ya, gel şuraya. Gördüm iskeleti.
Oh.
O saldırıyor bize.
Oo, kendine çekti.
Al bakalım sana, al bakalım işte, öl işte ya.
<laughs> Nasıl da kaçıyor?
Aa, çocuklar tamam ya, biz çok güçlü olduk ama bir şey diyeceğim. Ben sanki güçsüzleşiyor muyum, bana mı öyle geliyor yoksa ya?
Nasıl güçsüzleşiyorsun?
Aa, bilmiyorum, yavaş koşmaya falan başladım.
Vallahi bu enayiler arkada koyduğum mobla savaşıp dursun da ben şunun bir kalbini çalayım ya. Ah kalbi de buluverdim bakalım. Oh oh Roni Paşa'dan sonra Kum Paşa'ya da bir kumpas çakalım. <laughs> Bunu ben bir gömeyim de süper güç mü, süper kahramanmış, hiçbir şey kalmasın ortada. Oh ben şimdi bu kalbi buraya gömeyim de ne Roni Paşa, ne Pudi Paşa, ne de valla Kum Paşa bulsun. Oh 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 hadi bakalım gençler, kendinize iyi bakın.
Ya çocuklar bir şey diyeceğim, bunları öldürdük ama benim özel güç eşyalarım gitti, sadece hançerim kaldı yine.
<laughs> Kum ya biz sana demiştik pazardan almayacaktın işte onları. Bak ben sana yaparım bir şeyler. Aa, olmuyor ya.
Ya elimdeki kılıca ne yaptın ya? İki tane yerden toplamıştık, onu da mı aldın cimri?
Çocuklar gitti, bilmiyorum acaba kalbime bir şey mi oldu ya, ya bir şey olduysa.
Ha, vallahi kalan tek şey ben ve patateslerim.
Ya yürüyün eve bakalım, çabuk yürüyün eve bakalım, kalbimi bulmam lazım.
Bir kalbim yok artık.
Ya çocuklar koşun koşun koşun, lütfen kalbime bir şey olmasın ya, kalbim giderse ben ne yaparım?
Ya bu ayak izleri de kimin? Benim değil ki, benim ayakkabılarım bu kadar büyük değil.
Çocuklar bir şey diyeceğim, kalbim yok.
Nasıl ya?
Kalbimi almışlar, buraya saklamıştım ya, gitmiş işte kalbim.
Ya buraya saklanır mı? Buradan ben de alırım.
Ya evime kim niye girsin diye düşündüm Roni, ne yapayım ya?
Oo, kimin işidir ki bu?
Ya Şener mi geldi acaba ya, ayak izi diyordunuz, onu takip edelim mi?
Şener en son dövmüştüm. Yemez öyle gelmeye buralara.
Ya belki gelmiştir, ayak izini takip ettirin, hadi bana yürüyün ya.
Kum oyuncak sopalarım nasıl?
Çok iyi çok iyi, hadi olayın ciddiyetini kavra ya, yürüyün ayak izlerini takip ettirin.
Ya nerede ya nerede? Aa, bir dakika, tamam devam edin devam edin.
Dur dur dur.
İş sürücü Roni burada.
O kadar hızlı nasıl buluyorsun? Dur benim koku alma yeteneğim lazım. Dur bakayım. <laughs> Bakayım şöyle. Arkaya doğru gidiyor. Kum gel bak tarlada. Tarladan geçmiş. Burada izler var.
Kaplumbağalar ne zamandan beri koku alabiliyor ya? Gerçekten buradan geçmiş, bak burayı parçalamış.
Evet bak tarlaları kırmış geçerken. Burada bir yerdedir.
Ya bak çocuklar nerede biliyor musunuz ya? Burada bir yerde sanırım.
Nerede?
Gücümü hissedebiliyorum ya. Ya çocuklar burada bir yerde hissedebiliyorum ya. Kürek var mı yanınızda? Kazın şurayı. Bak tam burada.
Ya al ya kızayım, tamam dur nereden? Nerede al, hiçbir şey yok işte burada. Beni mi uğraştırıyorsun boş boş?
Kaz kaz.
Define gibi kalp arıyoruz. Böyle iş mi olur?
Şu tarafa doğru kaz biraz ya. Oraya doğru.
Ah bu da ne?
Aa, kumun kalbi burada. Teşekkürler çocuklar ya, bulduk.
Ha kum bana versene ya, benim olsun.
Ya hayır veremem, bu çok güçlü ya. Başkasına geçerse daha kötü şeyler olabilir.
Ya Roni'nin kalbi olsun.
Ya Roni'nin kalbi yok, hadi ya yürüyün gidelim. Zaten çok yorucu bir gündü. Ben uyumaya gidiyorum. Bay bay ya.
Roni ve patatesleri yine yalnız başına.
Evet maalesef. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan like atmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Sağda çıkan ve solda çıkan videoları da kesinlikle izleyin.
Abone olan herkese kumun kalbi.